Kolon layer'ını aktif ediyorum. Ardından aksların kesiştiği noktaları kolonlar oluşturacağım. Örnek, buradaki bir nolu ile B nolu aksın kesiştiği noktada 40'a 40'lık bir kolon var. Bunu oluşturalım. Yani tam şu köşede. Layer'ı aktif ettim. Kolon layer'ını. Rec, Enter. Ardından şu noktayı, yani kesişimin olduğu noktaya tıklayarak buraya 40,40 olacak şekilde bir tane kolon oluşturdum. Aynı kolonun öbür tarafta, yani C aksı ile yine bir nolu aksın kesiştiği noktada olduğunu görüyorum. Seçiyorum bunu. Sağ tıklıyorum. Copy Selection. Üst köşe noktadan yakalayıp yukarı doğru kopyalıyorum. Ön tarafta giriş noktasında, yani merdivenin olduğu tarafta burada kolonlar mevcut. Yine aynı ölçüde kolonlara sahip. Onlar 5 nolu aksla B ve C nolu aksların çakıştığı noktada bulunuyor. O halde şu ikisini kesik pencere şeklinde seçeyim ve ardından buradan sağ tıklıyorum. Copy Selection. Sağ arka alt noktasını seçip buradan 5 nolu aksın olduğu kısma koyuyorum. Ve böylece 40'a 40'lık aksları, kolonları çizmiş oldum. Bakıyorum, 4 nolu aks ile 2 nolu aks arasında bir tane 3 nolu aksımız var. 2 nolu ve 4 nolu akslarda bulunan buradaki A yatayındaki kolonlar ikisi yatay şekilde. Bunlar 30'a 60 oluyor ölçüleri. O halde dikdörtgen komutunu yine çalıştırıyorum. Rec, Enter. 2 nolu aksta şu sol alt köşeye tıklıyorum. Interseksiyon, yani kesişim noktasını görebilmek için ek hatırlatma. Snap seçeneklerinden durum komutundan tıklayıp buradan intersection kesişim noktasını check etmiş olmanız lazım. Aksi takdirde yakalayamazsınız. Tekrar dikdörtgen komutuna tıkladım. Uzunluğu yatayda 30, yüksekliği yatayda 60, yüksekliği 30 olan dikdörtgen çizdim. Bunu seçip copy selection yapıyorum. 4 nolu aksa konumlandıracağım yatay şekilde. Sağ alt köşe noktadan yakalayıp 4 nolu aksa koyuyorum. Gelelim 3 nolu akstaki buradaki kolona. Kolonu kopyalayacağım. Sağ tıklayıp copy selection alıp buraya konumlandırıyorum. Ancak bunu döndürmem gerekiyor. RO Enter.
Buradaki nesneyi seçtim. Sağ tıkladım. Tam şu noktadan itibaren döndürdüm dikey. Tekrar seçtim. Sağ tıkladım. Move. Şu noktadan taşıdım. Buraya konumlandırdım. Diğer aksları konumlandırmaya devam edeceğim. Pardon, diğer kolonları konumlandırmaya devam edeceğiz. Bu taraftaki kolonları görmüş olduğunuz şu bölüme aynı şekilde aynalayarak kullanabiliriz. Yani D nolu aksta bulunan kolonları buradan kopyalayıp oluşturabiliriz veyahut da aynalayıp oluşturabiliriz. Buradaki 3 tane kolonu seçip MI Enter yapıyorum. Şöyle C aksından karşı tarafa aynalayayım. No diyorum. Silip atma. Tekrar buradan bir daha seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Move. Şimdi projeye bakalım. Bakın D nolu aks. D nolu aksım nerede kalıyor? Şurada. Burada şuradaki View Cube çok büyük yer kaplıyor. View menüsüne gelip View Cube'yi kapatayım. Şu anda ihtiyacım yok. Şuradaki üst köşe noktadan yakalayıp tekrar seçim yapalım. Sağ tıklıyorum. Move. Üst köşe noktadan yakalayıp D nolu aksın üstüne bırakıyorum. Böylece bu taraftaki kolonlar tamam. Gelelim bu kısımdaki kolonlara. Bu kısımdaki kolonlar tam simetrik duruyor. Yani buradaki kolonun ortasından bir aks geçirirsek tam ikisinin ortasına simetrik olarak geçiyor. X ile Enter yapalım. O halde buradaki kolonun orta noktasından aks geçiriyorum. Aynı işlemi burada da yapayım. Bu çizgileri X-line komutlarını ekledikten sonra sileceğim. Yatay olarak, daha doğrusu dikey olarak duran kolonu seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Copy Selection. Tam orta noktadan, sol orta noktadan yakalıyorum. Ve ardından buradaki iki nolu aksın bulunduğu ve diğer az önce eklediğim çizginin olduğu konumu kesiştiği noktaya bırakıyorum. Bu şekilde ikisinin kesişimini tam kesiştiği noktaya konumlandırmış oldum. Kontrol edelim herhangi bir problem var mı diye. Aynı şekilde mevcut kolonu sağ tıklıyorum. Copy Selection, tam orta noktadan yakalıyorum. Buraya da bıraktım. Şu tarafta devam ediyor kolon. Projemize bir daha bakalım. Burada magenta rengiyle görünen dikdörtgenler kolonları temsil ediyor.
Buradaki kolonlar aynı hizada. Kolonları seçtim. Sağ tıkladım. Copy Selection. Ve ardından orta noktadan sağ orta noktadan yakaladım. Buradaki aksa bıraktım. Daha seçelim. Copy Selection. Orta noktadan aldım. Buraya bıraktım. Şimdi kolonların sayısına bir bakalım. Yani şurada bir kolonlar vardı. Bu kolonları da ekleyelim. Bunun için şuradan daha önce oluşturduğum 40'a 40'lık kolonları Copy Selection yapıyorum. Bu kısma, bu bölgeye garaj geliyor. Sadece giriş katında olan kolonlar bunlar. Üst katı devam etmiyor. Bunları konumlandıralım. Hangi aksta? E aksında ve 2 ile 4 nolu akslar arasında kalıyor bunlar. 2 ve 4 E aksı tam şuraya bıraktım. Sağ tıklıyorum, Copy Selection aldım, buraya bıraktım. Bir daha kopyalıyorum. Copy Selection bir de buraya bıraktım. Şimdi dikkatlice bakalım. 3 tane kolon burada. 3 tane de burada. 6, 6, 4 burada 10, 4 de burada 14, 3 de burada 17. 17 tane kolon olması gerekiyor. Şöyle bir seçelim. Evet. Burada ikileri seçip silelim. Yardım çizgileri tekrar seçelim. Acaba burada fazla mı çizdik? 3, 6 ve evet, şurada sanırım hesapta bir yanlışlık yaptık. 1, 2, 3, 4, 5 tane. 10, 13, 3 daha 16, 3 daha 19. Şöyle seçiyorum hepsini. Kolonları kesme penceresiyle seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi 19 tane. Demek ki hesabımızda herhangi bir problem yok. Böylelikle kolonları da oluşturmuş olduk.